Evet, vana tev ev jê dibin. Oliver, Oliver, avana. Û li jor zî avana wê jê be.
Zaten raziyatiyim.
Her eve iki fidan e, kapsamında e, yaklaşık e, otuz bin fidanı e, dağıtımı başlamak üzere bugün Güvender yani Kamışok köyünde e, başlatmış e, bulunuyoruz. Amacımız e, her eve en azından e, meyve fidanı, e, bölgeye has, uygun, aşılanmış, bölgeye uyumu sağlanmış e, fidanları e, her evimize, mahallemize e, dağıtacağız.